Bugün bilişsel davranışçı terapi yani BDT değerlendirmesinde kullanılan oldukça detaylı bir yapıya, bir çerçeveye yakından bakıyoruz. Elimizdeki kaynak bir terapistin durumu analiz etmek için başvurduğu bir değerlendirme tablosu aslında. Amacımız ne? Sizin için bu çerçevenin hani temel mantığını biraz olsun açmak, bir uzmanın zihninizdeki o karmaşık bağlantıları nasıl çözmeye çalıştığını göstermek. Hadi bakalım, nedir bu yapı?
Evet, bu yapı gerçekten de çok katmanlı bir yaklaşım sunuyor. Yani sadece o anki güncel soruna değil de kişinin bütün hikayesine, geçmişine bakmayı hedefliyor aslında. Kökleri anlamak diyebiliriz.
Evet, ilk bakışta benim de dikkatimi çeken o oldu. Yani değerlendirme ne kadar geriye gidiyor. Sadece bugünkü problemle sınırlı değil. Gelişim öyküsü, aile yapısı, okul, iş hayatı, sosyal ilişkiler, hatta eski travmalar, tıbbi geçmiş bile. Bayağı kapsamlı değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu tarihsel bağlam olmadan bugünkü düşünce ve davranış kalıplarınızın hani o kökenini tam olarak kavramak zorlaşıyor. Şöyle düşünün, yani bugünkü bir çiçeğin neden o şekilde büyüdüğünü anlamak için toprağına bakmak gerekir, değil mi? Aldığı suya, güneşe.
Hı hı.
Geçmiş deneyimler de bugünkü sizi besleyen o toprak gibi aslında.
Peki, tamam. Bu geçmiş bilgileri topladık diyelim. Terapist bu büyük resmi bugünkü belirli soruna nasıl bağlıyor? Sanırım burası olgu formülasyonu denen işin biraz daha mekanizmasına indiğimiz yer oluyor, öyle mi?
Aynen öyle. İşte burası BDT'nin adeta motoru diyebileceğimiz kısım. Kaynakta da vurgulandığı gibi otomatik düşünceler var, ara inançlar var, bir de temel inançlar, yani şemalar dediğimiz yapılar var. Temel inançlar genellikle çocuklukta, ergenlikte oluşan, kendiniz ve dünya hakkındaki en köklü kabulleriniz. Hayata baktığınız gözlükler gibi adeta.
Yani bu en derindeki temel inançlar o anki duruma verdiğimiz tepkileri doğrudan mı belirliyor?
Tam olarak öyle. O derindeki temel inançlar yani şemalar, belirli durumlara özgü kurallarınızı, varsayımlarınızı yani ara inançlarınızı şekillendiriyor. Mesela diyelim yetersizim gibi bir temel inancınız var.
Evet.
Bu hata yapmamalıyım yoksa herkes ne kadar yetersiz olduğumu anlar gibi bir ara inanca yol açabilir. Sonra belirli bir olay yaşandığında hani bir tetikleyici, diyelim sunumda küçük bir dil sürçmesi oldu.
Hı hı.
Zihninizde aniden işte yine batırdım, ben tam bir beceriksizim gibi bir otomatik düşünce beliriveriyor.
Bu da tabii ki doğrudan duygularınızı etkiliyor. Hayal kırıklığı, kaygı gibi ve davranışlarınızı. Belki geri çekiliyorsunuz, belki kaçınıyorsunuz. Tabii çevresel faktörler de bu zinciri etkileyebiliyor.
Vay canına, yani anlık bir kötü his, olumsuz bir düşünce dediğimiz şey aslında çok daha derin bir inanç sisteminin sadece görünen ucuymuş. İlginçmiş bu. Peki bu yapı sadece sorunu anlamakla mı kalıyor yoksa bir çözüm yolu da sunuyor mu?
Hayır, sadece anlamakla kalmıyor, aynı zamanda değişim içinde bir yol haritası sunuyor. Bakın, hedef listesi, sorun listesi gibi çok somut bölümleri var. Hedeflerin SMART olması gerektiği belirtiliyor. Yani ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi ve zamanı belli hedefler.
Evet, o önemli.
Bu terapi sürecine net bir yön veriyor, ayrıca tedaviyi olumlu ya da olumsuz etkileyebilecek durumlarda baştan konuşuluyor, belirleniyor.
Şu şemalar konusuna biraz daha dönsek mi? Kaynakta birçok farklı şema adı geçiyor. Terk edilme, kuşkuculuk, başarısızlık, bağımlılık, boyun eğicilik. Bunları tanımak neden bu kadar önemli?
Çünkü bu şemalar biz farkında bile olmadan hayatımızdaki tekrar eden sorunlu örüntüleri yaratıyor. Mesela başarısızlık şeması olan biri, dediğim gibi, küçük bir iş hatasını bile ben zaten hep başarısızım diye yorumlayıp yeni sorumluluklar almaktan kaçınabilir. Geçmişteki bir deneyimin gölgesi bugünkü fırsatları engelliyor adeta.
Anlıyorum.
Ya da mesela boyun eğicilik şeması. Kişi sürekli başkalarını memnun etmeye çalışırken kendi ihtiyaçlarını hep geri plana atabilir, kendini tüketebilir. İşte bu şemaları fark etmek, bu kısır döngüleri kırmak için ilk ve en önemli adım. Kaynakta sosyal karşılaştırma ölçeği gibi araçların da bu tanıma sürecinde kullanıldığı belirtiliyor.
Anladım, yani özetle bu yapı bir bireyin yaşadığı zorlukları anlamak için geçmişten bugüne, düşünceden duyguya, davranıştan en derindeki inançlara kadar uzanan oldukça sistematik bir harita sunuyor bize. Peki tüm bunları bilmek sizin için, yani bizi dinleyen sizler için ne ifade ediyor, ne işe yarar bu bilgiler?
Şöyle söyleyeyim, bu tür bir yapıyı, bu kavramları anlamak sadece terapistlere özgü bir bilgi değil aslında. Yani otomatik düşünce, ara inanç, şema gibi kavramları duymak bile kendi iç dünyanıza veya çevrenizdeki insanların davranışlarına belki biraz daha farklı bir gözle bakmanızı sağlayabilir. Belki neden bazı durumlarda hep benzer tepkiler verdiğinizi, neden bazı ilişkilerde benzer sorunlar yaşadığınızı anlamanıza yardımcı olabilir. Size bir nevi kişisel bir farkındalık aracı sunuyor diyebiliriz.
Gerçekten de hem çok yapılandırılmış hem de oldukça aydınlatıcı bir bakış açısı sunuyor. Bugünlük bu detaylı çözümlemeyi burada noktalayalım o zaman. Size üzerinde biraz kafa yoracağınız bir soru bırakalım.
Bu değerlendirme yapısını ve içindeki kavramları, hani şu otomatik düşünceler, ara inançlar, şemalar, bilmek, kendi düşünce ve davranış kalıplarınızı şimdiye dek hiç fark etmediğiniz bir şekilde görmenizi nasıl sağlayabilir? Belki de bazı anlık tepkilerinizin kökeni sandığınızdan çok daha derindir. Ne dersiniz?